Neye bağlı?
Hı hı. Şimdi ağrılı e, adet, yani tıbbi adı dismenore. Orada da yine birçok faktör söz konusu olabiliyor. E, genetik olabiliyor. E, genel olarak işte ailede anne de varsa, teyzelerde varsa bazen hiçbir neden bulamadan da biz hastalarda adet, ağrılı adet görebiliyoruz. E, yine neler olabiliyor? E, işte yine kistler olabiliyor. En çok e, endometrioma dediğimiz, endometrioz dediğimiz çikolata kisti, yine halk arasındaki adı, genelde ağrılı adete yol açar. E, onlar olabilir. E, hasta bir enfeksiyon geçirdiğinde, bu bağırsak enfeksiyonu olabilir, idrar yolu enfeksiyonu olabilir. O dönemde de her zamankinden farklı olarak ağrılı adet görebilir. E, ama çoğu zaman net olarak da illa bir neden tespit edemiyoruz.
Hı hı.
Genelde ilk adet görmeye başlanılan dönemde, e, hani hep annelerimiz söyler ayaklarınızı üşütmeyin diye, gerçekten etkisi vardır.
Hı hı.
Hani üşüdüğünde o genç kızlık döneminde daha çok ağrı yaşayabiliyor e, genç kızlar.
Hı hı.